Sabahleyin altı buçuk gibi e, iş yerimizi açmak için iş yerimize geldik. E, açtık. O arada tabii temizliğe başladık. Temizliğe başladığımız sırada e, bir baktık saksımızda e, çiçeklerin olmadığını gördük. Sonra kamerayı açtım. Kamerayı açtım, baktım, gördüm ki e, bir bayanın e, gelip sırf sadece çiçekleri koparmak için geldiğini gördük ve köklemiş komple. E, komple çiçeklerimizi almış götürmüş. İlk defa denk geldim. E, para çalanı gördüm, ekmek çalanı gördüm ama çiçek çalanı <laughs> ilk defa gördüm. E, bu bayandan rica ediyoruz. E, bizim çiçeklerimizi çalmasın. Gelsin bizden istesin. En azından bir dalından verelim. O da diksin. O da büyüsün yani. Sonuçta biz ona emek sağlıyoruz. Bu çiçek, ağaç bunlar e, koparılmaz, kesilmez. E, rica ediyorum bir daha yapmasın.